Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, televizyonları başında bizleri izleyen büyük Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bütçe görüşmeleri doğal olarak gergin geçiyor. Geç vakitlere kadar sürüyor, biraz yorgunuz. Ben de biraz siyasetin dışına çıkıp biraz gençlikten, biraz da spordan size bahsetmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de bulunan genç nüfus Avrupa'nın en genç ve en dinamik nüfusudur. Bu sadece sözde değil, rakamlarla da sabittir. 18 milyon ilköğretim öğrencimiz var bizim. 25 milyonda 20 yaş altı gencimiz var. 35 yaş altı da toplamda 45 milyon kişi. Yani Türkiye hakikaten Avrupa'nın en genç ve en dinamik nüfusuna sahip. Peki kendimize o zaman şöyle bir soru soralım. Acaba bu genç nüfusu biz doğru bir şekilde kullanabiliyor muyuz? Gerekeni yapabiliyor muyuz? Efektif hale getirebiliyor muyuz? İşte burada biraz tabii ki eksiklerimiz olabilir. Bunları biraz konuşmak istiyorum ben. Çünkü Türk gençliği başıboş bırakılabilecek bir alan değildir. Eğer başıboş bırakılırsa maalesef başta terör örgütleri olmak üzere bunu suistimal eden birçok grup var. Tabii Cumhuriyeti kuran irade başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yakın çalışma arkadaşlarıyla nasıl bir Türk gençliği istediklerini bundan yaklaşık 100 sene önce söylemişler. 15 Temmuz 1921 Maarif Kongresi'nde Atatürk şöyle söylüyor. Gençlerin vatanını ve milletini seven, ülkenin birliğini ve bağımsızlığını koruyacak, idealist ve fedakar nesiller olarak yetiştirilmesini istiyorum demiş. Yine aynı kongrede göreceleri eğitimin derecesi ne olursa olsun onlara her şeyden önce Türkiye'yi, milli benliklerini koruyacak bilgi ve bilincin kazandırılmasını istiyorum demiştir. Türkiye'nin istiklaline ve milli birliğine düşman unsurlarla mücadele etmeyi öğretmek gerekir. Bunu bilmeyen bireylerden oluşan bir topluma hayat ve istiklal hakkı yoktur demiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Bir kez daha okuyorum burayı. Bunu bilmeyen bireylerden oluşan bir topluma hayat ve istiklal hakkı yoktur demiş Atatürk. Tabii Atatürk'ün bundan sonra da gençlikle ilgili herkesin bildiği ve söylediği bir söz var. Diyor ki, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz tesis ettik, onu yaşatacak ve idame edecek sizsiniz. Atatürk bunu Türk gençliğine seslenerek nasıl bir Türk gençliği istediğini ve Türk gençliğine ne kadar güvendiğini açıkça 100 sene önce ifade etmiştir.
Tabii Ulu Önder Atatürk, Türk gençliğiyle ilgili konuşurken, nasıl bir Türk gençliği isterken bunu sporla birleştirmiş ve sporla birlikte Türk gençliğini nasıl bir sağlam kafa ve sağlam vücutta buluşturabilirim düşüncesiyle 1938 yılında Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'nü kurmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylatmış. O zaman Atatürk, tabii Gençlik Spor Bakanlığı yok. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü var. Şu andaki Hollanda'nın yüz ölçümü kadar bir araziyi Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'ne bağışlamış ve ilkokullardan başlatarak, öğretmenleri de içine katarak, milli eğitimi de katarak bir gençlere bir sportif proje başlatmıştır. O zaman bu Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kanununu yazarken 12-35 yaş arası kadınlara, 12-45 yaş erkeklere haftada 4 saat beden eğitimi ve spor zorunluluğu getirmiştir. Yani Atatürk gençlikle sporu birleştirerek bu ülkenin geleceğini kurma hayalini kurmuştur. Nitekim de şu andaki bakanlığımızın adı da zaten Gençlik ve Spor Bakanlığı. Tabii Atatürk sporla ilgili daha neler söylemiş sporun önemi hakkında. Türk çocuklarına sporun bugünkü tekniğini öğretmek ve bunların bir kısmını bazı törenlerde ve bayramlarda dekor olarak ortaya koymak gerekir demiştir. Atatürk, Türk sporunun ve sporcuların uluslararası alanda tanınmasının önemli olduğunu şu sözlerle vurguluyor. Türk sporculuğu beynelminel sahnede layık olduğu mevkiini ihraz edecektir. O zaman Türk sporculuğu memleket ve millet hayatında müessir olduğu kadar biraz da medeni ve belki de benim tahminimden fazla bir şiari medeniyet olacaktır demiştir. Atatürk beden eğitimi ve sporda gerçekleştirdiği uygulamalarla Türkiye'de beden eğitimi ve spor faaliyetleriyle grup dinamiğini oluşturarak bunun millet dinamiğine ulaştırılmasını amaçlamıştır. Bütün bu uygulamalar Atatürk'ün üstün görüşü sayesinde vücut bulabilmiştir onun döneminde. Beden eğitimi ve spor ile sağlıklı bir beyin ve vücut oluşturulduğuna, sağlıklı beyinler ve vücutlarla daha güçlü toplumlar yaratıldığına göre spor politikalarının devletin bütün çalışma alanlarına yansıtılacak milli bir politika olarak ele alınması ve yürütülmesi birinci görev olmalıdır. Yani ülke olarak bir sporu spor politikası olarak bütün branşlarda, bütün alanlarda birinci görev olarak önümüze koymalıyız diyor Ulu Önder. Beden eğitimi ve spor toplum için her şeyden önce bir yaşam biçimi haline getirilmelidir. Yaşam biçimi haline getirilmelidir. Sağlıklı düşünen, sağlıklı bedenlerden oluşan toplumlar kültür ve uygarlık alanında daha kolay gelişebilir.
ve ilerleyebilirler. Böyle toplumlar dünya uluslarıyla sağlıklı ve uyumlu ilişkiler kurarak bir evrensel dinamik oluşturmada ve bu dinamiği yaşatmada etkili olurlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bu dünya dinamiğine katkıda bulunan bir beden eğitimi ve spor politikası yürütmesi Türk milletinin sağlığı, mutluluğu, saygınlığı bakımından önemli görülmelidir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Yani geçen hafta spor bütçesinde, Spor Bakanlığı'nın bütçesinde anlatmış olduğum o proje, Büyük Türk milletine spor kültürünü aşılamak, ilkokullardan başlayarak beden eğitimi derslerini artırarak, spor ve sanat yaptırarak yeni bir sağlıklı toplum yaratabiliriz. 100 yıl önce de Atatürk bu vizyonu bize anlatmış. Belki de ben bu meclis kayıtlarını kurcalarken, bakarken ne oluyor diye buradan da esinlenerek belki de böyle bir şeyler anlattım sizlere arkadaşlar. Atatürk'ün nasıl bir vizyon sahibi olduğu buradan da ortaya çıkıyor. Şimdi tekrar gençliğe döneceğim, bugünümüze geleceğim. Biz acaba bu gençliğimizi kategorize ederek X, Y, Z başka gruplara ayırarak acaba doğru mu yapıyoruz? Bence doğru yapmıyoruz arkadaşlar. Ben katılmıyorum. Türkiye'de bir tane gençlik var. Onun adı da Türkiye Cumhuriyeti Gençliği'dir. Bir de bu gençliği ayırıyoruz. Sonradan da ikide bir de şöyle bir şey söylüyoruz. Ben gençliğe haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki seçimlerde ilk oy olarak şu kadar milyon genç oy kullanacaktır. Arkadaşlar bu gençleri bu politikadan biraz uzak tutalım. Siyasetten biraz uzak tutalım. Onları politika malzemesi haline getirmeyelim. Onları oy deposu olarak görmeyelim. Nasıl 18 yaşına gelenler bir yere oy kullanacaklar? Artık 18 yaşındaki çocuk dediğimiz çocuklar vallahi çocuk değil. Ben rahmetli dayım telefon almıştı. 8-9 yaşındaydım. Bana çevirttirmişti o telefonu böyle. Ben de sülalenin en havalı çocuğu olmuştum. O telefonu ben çevirdim diye. 8-9 yaşındaydım. O şeyli telefonlar var ya. Hatta bej renkliydi. Üstünde de tülbent vardı. Şimdi yeni doğan çocuk daha bir yaşında internete giriyor ve dünyayı görüyor. İletişimi çok kolay sağlıyor. Onun için bu çocuklara böyle çocuk muamelesi yapmayalım. İlk oy kullanacakları işte şöyle diyelim böyle gerek yok. Onlar zaten her şeyi görüyor ve yapması gerekeni de yaparlar. Ben bu gençlerin politik malzemesi olarak kullanılmasına karşıyım. Ayrışmalarına da karşıyım. Tabii ki kuşak çatışması var bizimle çocuklarımızın arasında. Ben çocuktum diyorlardı ki bu gençler ne olacak? Sonra genç olduk, bu gençler ne olacak? Şimdi yaşlanmaya başladık, hala bu gençler ne olacak diye bir soru soruyoruz. Bu kuşak farkından arkadaşlar.
Biz çocuklarımızı bizden daha iyi okulda okutmaya çalışıyoruz. Daha iyi imkanlar sunuyoruz. Bu bilişim çağında her şeyi önlerine koyduk. Sonra diyoruz ki bizim her dediğimizi yapacaksın. Yapmayacaklar tabii ki bizim her dediğimizi. Onun için bizim gençleri bu kuşak farkından dolayı oturup bunları iyi dinleyip bunları ikna etmek zorundayız. Çünkü bu Türk gençliği çok akıllı, çok zeki bir gençliktir. Atatürk'ün 100 yıl önce söylemiş olduğu, istemiş olduğu gençlik bugün de var. Hiç merak etmeyin. Tabii gençlerle ilgili ne yapmamız lazım bizim biraz? Gençlerimizi, birkaç madde yazmışım. Gençlerimizi spora, sanata, bilime, teknolojiye yönlendirmemiz gerekiyor. Geleceğin daha güçlü Türkiye'sini onların inşa edeceğini ikna etmemiz gerekiyor. Türk gençliği onurlu, karakterli, yüksek vasıflı, vatansever bir gençliktir. Türk gençliği işte bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak gençlerimizle ilgili daha fazla nasıl projeler yapabiliriz, onların önünü nasıl açabiliriz diye burada çalışma yapmamız lazım. Burada bazı projeler yapmamız lazım ve onların önünü açmamız lazım. Daha fazla imkan yaratmamız lazım. Türk gençliğine imkan verildiğinde neler yapabileceğini çeşitli alanlarda görmekle
Tamamlayalım lütfen.
Türk gençliğine imkan verildiğinde neler yapabileceğini çeşitli alanlarda görmekle beraber en son Teknofest'te bir kez daha gördük. Binlerce pırıl pırıl genç bilimsel çalışma ve yaratıcı ruhlarıyla milli teknoloji alanında yaptıklarıyla büyük başarılar elde etmiş ve bütün dünyanın ilgisini Türkiye'ye çevirmiştir. Aynı şekilde üniversitelerimizin teknoparklarında gençlerimiz bilişim, yazılım konusunda, mühendislik konusunda mükemmel işler yapmışlardır. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ben Türk gençliği yetenekli, Türk gençliği akıllı, Türk gençliği vatanseverdir. Biz burada işte 600 tane milletvekili gençlerimizle ilgili daha fazla proje yapıp geleceğin Türkiye'sini onların inşa edeceğini onları ikna etmemiz lazım. Biz Türk gençliğine güveniyoruz ve kendilerini seviyoruz. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Saygılar sunarım.